Transferin son gününde kadro yapılanmasına devam eden Beşiktaş, yeni futbolcusu Jota Silva'yı İstanbul'a getirdi. Yıldız futbolcu, İstanbul'a geldikten sonra yaptığı ilk açıklamasında "Burada olduğum için mutluyum ve heyecanlıyım." dedi. Beşiktaş, transferin son gününde kadrosunu güçlendirmek için önemli bir hamle yaptı. İngiltere Premier Lig takımlarından Nottingham Forest'ta forma giyen Portekizli futbolcu Jota Silva, siyah-beyazlılar için sabaha karşı özel uçakla İstanbul'a geldi. Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde siyah-beyazlı kulüp yetkilileri ve bir grup taraftar tarafından karşılanan 26 yaşındaki oyuncu, basın mensuplarına "Çok iyi hissediyorum. Burada olduğum için heyecanlıyım. Beşiktaş gibi büyük bir takımın parçası olacağım için gurur duyuyorum. Taraftarlarımıza mesajım, bize olan desteklerini ve tutkularını devam ettirsinler. Çünkü onlara ihtiyacımız var. Takım arkadaşlarım, hepimiz sahada %100'ümüzü vereceğiz." Açıklamasını yaptı. Portekizli futbolcunun sağlık kontrollerinin ardından Beşiktaş ile kiralık sözleşmeye imza atması bekleniyor. Kariyerine Portekiz'in Susense altyapısında başlayan Jota Silva, Paços Ferreira, Espinho, Leixões, Casa Pia ve Vitória formaları giydi. Geçtiğimiz sezon başında Nottingham Forest'a transfer olan kanat oyuncusu, profesyonel kariyerinde çıktığı 196 maçta 44 gol ve 23 asist üretti.